İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde ArrayList sınıfı hakkında bilgi vereceğiz. ArrayList sınıfı arkadaşlar dizi eklemek için kullanılıyor. Diğer diziden farkı boyutunu otomatik olarak arttırıyor arkadaşlar. Şimdi mesela diyelim normal dizi tanımlarken arkadaşlar şöyle bir sorunla karşılaşıyorduk. Mesela normal dizi tanımlayayım. Int sayılar eşittir new int, mesela kaç eleman olsun? Mesela 5 elemanlı bir dizi tanımladık arkadaşlar. Mesela ben şurada eğer sayılar 11. indeks numaralı diziye sayı atarsam arkadaşlar, normalde kaç elemanlı arkadaşlar dizimiz? 5 elemanlı. Ama ben 11. elemana herhangi bir sayı atadığımda böyle bir indeks numarası olmadığı için hata mesajı verecek arkadaşlar. Bakın ekle dediğim zaman ne yaptı arkadaşlar? Bakın burada böyle bir indeks numarası yok diye hata mesajı verdi. Şimdi ArrayList'te böyle bir sorun yok arkadaşlar. Dizi boyutunu otomatik olarak ne yapıyor? İki katını çıkartıyor. Sürekli olarak kendi dizi boyutunu arttırıyor. Şimdi arkadaşlar ArrayList dizi eklemek için birincisi direkt ArrayList yazdığınız zaman arkadaşlar ArrayList çıkmaz. ArrayList sınıfının ekrana gelmesi için en yukarıda isim uzayı var arkadaşlar. Şunlar isim uzayı. Buraya koleksiyon isim uzayını eklemek zorundasınız. Using diyorsunuz. System nokta koleksiyon noktalı virgül arkadaşlar. Koleksiyon isim uzayını ekledikten sonra global olsun diye üst tarafta tanımlıyorum arkadaşlar. Bakın ArrayList dediğim zaman otomatik olarak şu anda çıktı. ArrayList tanımlaması arkadaşlar ArrayList boşluk dizimizin ismi, daha sonra eşittir new diyorsunuz. ArrayList diyorsunuz. Burada arkadaşlar dizinin boyutunu belirtiyorsunuz. Dizinin boyutunu da belirtmeyebilirsiniz. Belirtmediğiniz zaman nasıl oluyor? Belirttiğiniz zaman nasıl oluyor? Hemen bir örnek verelim. İlk başta belirtmeyelim arkadaşlar. Şimdi şurada diziye eleman eklemek için arkadaşlar dizinizin ismini yazıyorsunuz. Nokta diyorsunuz. Add diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra eklemek istediğiniz elemanı yazacaksınız arkadaşlar. Biz burada ne yapalım? Text'e girilen ifadeyi yazsın. Textbox 1'in text. Ne yapacak arkadaşlar? Textbox 1'in text'inde girilen ifadeyi ne yapacak? Sayılar dizisine atacak. Bir de şurada arkadaşlar kapasiteyi göstersin şurada. Arkadaşlar dizinin boyutu yani kapasitesini göstermek için dizimiz nokta capacity özelliğini kullanıyoruz. Nokta toString. Bunu nereye yazdıralım? Label 1'in text'ini yazdıralım. Label 1'in text'i eşittir. Ne yapsın arkadaşlar? Dizimizin kapasitesini yani boyutunu label 1'in text'ine göstersin. Şimdi çalıştıralım.
Şimdi arkadaşlar, başlangıçta kapasite sıfırdır. Bir eleman eklediğiniz zaman C# ekledik mesela. Ekle dedim. Şimdi bakıyorum 4. Otomatik olarak artık bundan sonra sınır aştığı zaman arkadaşlar kendini iki katına çıkartacak. Yani 4 tane eleman girdikten sonra 5. elemanı girdiğim zaman ne yapacak arkadaşlar? Buraya otomatik olarak 8 yapacak. Daha sonra ilk katına çıkartacak, 16 yapacak. Kendisini iki katına çıkartacak. C# videolu ders dedik. Com dedik. Bir daha ekle diyorum. Kapasiteye basıyorum. Bakın ne oldu arkadaşlar? 8 oldu. Birkaç tane daha bastık mesela diyelim. Kapasite 16. Sürekli arkadaşlar sınır aştığı zaman otomatik olarak kendisini iki katına çıkartıyor. Peki dizinin buradaki eleman sayısını belirttiğimiz zaman ne oluyor? Bu defa arkadaşlar katsayı olarak başlangıçta vermiş olduğumuz değer alıyor. Yani ben buraya 3 yazdığım zaman bundan sonra arkadaşlar ne yapacak? Bu 3'ün iki katını sürekli alacak. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12, 12 kere 2 24 şeklinde devam edecek. Mesela 5 yazdığınız zaman buraya ne olacak? 5 kere 2 10, 10 kere 2 20, 20 kere 2 40 şeklinde devam edecek. Bir deneyelim. Bakın arkadaşlar, şuraya mesela C# yazdık. Birkaç defa ekleye bastım. Şu an 5'i geçtim. Kapasite 10. Biraz daha fazla bu defa bakın 20 oldu. 20'yi açtığınız zaman bu defa ne olacak? 40 olacak arkadaşlar. Yani kapasite bu şekilde. Şurada arkadaşlar bir dizimizin elemanlarını listbox'ta gösterelim. Burada for each kullanalım. For each dizimizin tipi string, item olsun. Koleksiyonumuzun ismi neydi? Sayılardı. Ne yapacak arkadaşlar? Listbox 1 nokta items nokta add item diyoruz. Bunları daha önce anlattığımız için üzerinde fazla durmuyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar hangi özelliğinden bahsedelim? Kapasiteyi anlattık, ekleyi anlattık. Sil. Sayılar nokta. Arkadaşlar belirtilen elemanı silmek için remove metodunu kullanıyoruz. Buraya arkadaşlar silmek istediğimiz eleman ismini yazıyoruz. Biz ne yapalım? Textbox 1'in text'ine girilen ifadeyi silsin. Textbox 1'in text. Textbox 1'in text'ine hangi elemanı yazdıysak onu ne yapacak? Silecek arkadaşlar. Hemen çalıştıralım. Evet, ne yazdık? C# yazdık. Ekledik. Videolu yazdık. Ekledik.
Dersi yazdık. Ekledik. Com dedik. Ekledik. Gösterdik. Ne yapmış? C Sharp video ders com. Evet, 4 tane elemanı var. Mesela diyelim buradan neyi silelim arkadaşlar? Dersi silelim. Ha, bir de şurada listeyi temizlemedik arkadaşlar. Üst üste ekleyecek. Hemen şurada başta listbox'ı temizleyelim. Listbox 1 nokta items nokta clear. Arda arda ekleyeceği için tam anlaşılmayacaktı arkadaşlar silip silmedi. O yüzden oraya clear ekledim. Bir daha yazalım arkadaşlar. C Sharp videolu ders com dedik. Evet, göster dedik. C Sharp video ders 4 eleman var arkadaşlar. Hangisini silelim? Dersi silelim. Evet, sil dedim. Tekrar gösterdim. Bakın ne yaptı arkadaşlar? Ders elemanını silmiş oldu. Bir de arkadaşlar verilen indeks numarasını silmek isteyebilirsiniz. Onun için de remove kullanıyorsunuz. Remove at dediğiniz zaman arkadaşlar bu defa verilen indeks numaralı elemanı siliyor. Burada integer bir sayı belirtmeniz gerekiyor. Mesela diyelim ne yapsın? Textbox 1'in textine girilen indeks numaralı elemanı silsin. Textbox 1'in integer nokta parse textbox 1'in text. Evet, yine aynı elemanlara gelelim arkadaşlar. Şunu unutmayacağız arkadaşlar. Dizilerimiz kaçıncı elemandan itibaren başlıyor? Sıfırdan başlıyor. Şu anda sıfırıncı eleman hangisi? C Sharp oldu. Birinci eleman video oldu. Ders 2 oldu arkadaşlar. Com'da 3 oldu. Sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman. 0, 1, birinci elemanı silelim. Birinci eleman yani video olacak. Sil dedik. Gösterdik. Ne yaptı arkadaşlar? Videoyu silmiş oldu. Sayı da arkadaşlar dizimizin eleman sayısını veriyor. Kullanımı şöyle. Sayılar nokta count. Bunu nereye yazdıralım? Bunu da label 2'ye yazdıralım arkadaşlar. Label 2'nin text'i eşittir. Bu da dizimizin eleman sayısını veriyor. Count. Şuraya C Sharp yazdık. Birkaç defa ekleye bastık. Göster. Şu anda 2, 4, 5 elemanı galiba. Say dedik. Ne yaptı? 6'ymış arkadaşlar. Ne demek ki bizim dizimizin eleman sayısında arkadaşlar ne veriyor? Count özelliği veriyor. En son arkadaşlar bu dersimizde trim to size diye bir şey var. Bunu anlatalım. Diğer metotları gelecek dersimizde anlatalım. Şimdi arkadaşlar kırp dediğimiz zaman kırp da şu arkadaşlar. Sayılar nokta trim to size. Bu da arkadaşlar normalde mesela diyelim siz ArrayList dizinizi 20 elemanlı tanımladınız.
Trim to size dediğiniz zaman arkadaşlar, o anda kaç eleman girdiyseniz otomatik olarak dizinin boyutunu o eleman sayısına çekiyor. Bakın arkadaşlar, çalıştıralım. Evet, C# dedik. Ekledik. Normalde kapasite kaç arkadaşlar? 20. 20 tanımladığım için 20'dir. 20 olarak kalacak. Videolu. Ekle dedik. Ders dedik. Ekle dedik. Com dedik. Ekle dedik. Gösterdik. Şu an 4 eleman girilmiş. Kapasitesi 20. 40 dediğim zaman arkadaşlar otomatik olarak ne yapacak? 4 elemanlı yapacak diziyi. Evet. 40 dedim arkadaşlar. Kapasiteyi gösterdim. Ne yaptı arkadaşlar? 4. Trim to size arkadaşlar. Demek ne yapıyormuş? O anda girilmiş olan eleman sayısını ne yapıyor? Çeviriyor. Ne yapıyor? Dizimizin boyutunu. Evet arkadaşlar, bir sonraki derse geri kalan metotları anlatacağız ArrayList sınıfına ait. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.